Ben burada iş yerim vardı. Ben geldiğimde dediler ki direk patlamış burada. Çocuklar top oynarken. Şimdi dediler ki direkten patlama olmuş. Kıvılcımlar çıkmış. Yani bu çocuk da burada yanındayken top oynarken o çocuk biraz hırpalanmış. Ya yetkililerden tabii ki önlem almasını gerekmektedir. Yetkililer önlem alması lazım bu işte. Çünkü bu direği kontrol etmeleri lazımdı. Yani bu kadar insan var burada. Belki bu başka biri olabilir, ben olabilirim. Başka bir insan olabilir. Gelip burada geçerse bu direk kablosu düşerse ne olur? Burada bir ölüm gerçekleşir. Yazık değil mi? Yetkililerden yani buradan bunu direği önlemesini almaları gerekiyor.
Allah'tan sen.